Kolay gelsin. Ne yapsın?
Geldik. Başına gelsin. Hoş geldin.
Başıma gelsin. Hoş buldum.
<laughs> Allah razı olsun.
Nasılsınız?
İyi.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Kolaysa başıma gelsin.
Yine al çapayı.
Hemen, hemen gelsin. Aldım.
Orada var bir tanesi. Hem ben kazayım hem sen. Gez al.
Çalışmalarımız artık internasyonel seviyeye ulaşmış vaziyette.
Bizim de tarlayı kazasın diye.
Efendim?
Televizyonda diye bakardım gelesin bizim tarlayı kazmaya.
Televizyonda onun hayalini mi kuruyordun?
Hep yine. Hep onu düşünürdüm.
Millet der ki ya bizim buralara da gelsin de bizi de çeksin de biz de...
Bir gördü Kerime ana dedi geliyor dedi Şoray abi dedi.
Hemen çapayı mı hazırladınız bana?
Hemen dur çapayı diktim oraya.
İsminizi bağışlarsanız.
Hanife.
Hanife Hanım sizin?
Sevgül.
Sevgül, Kerime.
Kerime.
Sevgül ve Kerime sizin kızlarınız.
Yine benim kızlarım. Hı.
Allah kolaylık versin.
Versin.
İki kız varsa
Bir çocuk da var ama evde mantar toplardı. Mantar satıyor evde.
mantar mı satıyor?
Hı hı.
Nasıl evde mantar satıyor?
<laughs> Toplar te mantar toplar.
Mantar ticareti mi yapıyor o?
Aha, yine. <laughs> Zevklenme bak çok televizyonda görüyorsun insanlarla oynaşıyorsun.
Sizin...
<laughs>
Yok tövbe tövbe yok canım, ne oynayacağım. Ha, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Siz de yani çapa çapalayayım diye hayalini kurmuşsunuz.
Yine ama bilmiyorum ben sizin gibi konuşmak.
Gerçekleştirelim bari.
<laughs> Sizin gibi konuşmak bilmiyorum.
E, nasıl konuşuyoruz işte, ne güzel.
Ne bileyim ben başka türlü konuşuyorum.
Galiba aslı sizin konuşmanız da ya da bizimki, ne bileyim ben, ama ne fark eder, anlaşıyor muyuz?
Bilemem. Yine anlaşıyoruz işte bir dil.
O kadar.
Yine.
Sizin yaş ayıp olmazsa
otuz sekiz.
iki tane yetişkin kız.
Yine.
Bir de çocuk. Hangisi büyük?
O daha büyük, o daha küçük.
Maşallah.
İkisi de yok araları ama
Kaç yaşında kızlar?
biri on dört, biri on beş.
İyi. Şimdilik rahatız.
Rahat.
Aşağı yukarı yirmiye falan geldiği zaman bunlar gidecek.
Gidecek. Gidecek.
Bunlar paşa paşa mı gidiyorlar yoksa?
Ha, keyifleri bilir. Alıp kaçarlar da paşa paşa da giderler.
Nasıl, siz müdahale etmiyor musunuz canım?
E dayanamazsın.
Neyi dayanamazsın?
Alır gider bir gece. Nerede göreylesin?
E, kapısında bekleriz, nöbet tutarız.
E be, ben uykuya yaptım kere. Ta açan bakarın gitmiş.
Siz öyle mi yaptınız?
Yine.
Öyle yaptınız.
<laughs> Yapmadım ben öyle, yapmadım.
Kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin, sefa geldin, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Sefa gördük.
İyi, iyiyim.
İyi çok şükür.
Allah daha iyi etsin ya Rabbi.
Sen nasılsın?
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
İyiyim.
İsmini bağışlar mısın?
Başlarım. İsmim benim Mümin. Aslımız Konya, bizim kopma bu yörükler Konya yörüğü.
Biz buna dedeyle torun kucaklaşması deriz.
Yaş kaç?
yetmiş beş.
Buyur.
yetmiş beş yaşındayım.
Allah nazardan saklasın dedem.
Saklasın, sağ ol. Seni de saklasın, beni de yanında saklasın.
Öyle yapsın inşallah, inşallah, inşallah.
Evet. Evet. Sen, sen daha genç gibi, beni ihtiyar gibi, beni de saklasın yanında.
Yaş aşağı yukarı yarı.
Eh, benim çocuklarım var senin.
Evet, vardır, vardır.
Var.
Hanımın nesi var? Rahatsızmış.
O de birazcık ihtiyarlığı var. Fazla saldırdığında tabi bir ayağına ağrı düştü onun. Ayağım ağrı, ayağım ağrı.
E çalışıyor mu hala tarlada?
Göt. Abi şeker gibi çalışırdı. Tütün götürdük beş yüz kilo tütün bu sene nasıl çalışır top gibi. <laughs> Dokuz çocuk anası işleyer fıstık gibi. Ama bozdu işi. Bozdu işi.
Siz onun çalışkanlığını mı beğenmiştiniz Mümin dede?
Şimdi sesle. O bir o bir yüzsüz kızı da. Annesi onun ölmüş idi. Yavaş adamlar. Kaynatam da öyle bir çok akıllı adam. Güzel adam. Ben de dedim bu adam akıllı. Bunun kızı da akıllı. Sahiden daha akıllı yani.
Ya sen önce kayınpederi gözün tuttu.
Evet o.
Yavaş adam dedin, akıllı uslu adam dedin.
Yavaş, yavaş.
Bunun kızı da akıllı usludur dedin.
E, olur dedim. Tabii akıllı adamdan ak- beyaz koyundan beyaz kuzu olur. Kara koyundan kara kuzu olur tabii. Ben onun annesini babasını beğenmesem kızını hiç beğenmem.
Türkiye'de kiminiz kimseniz var mı?
Var. Benim kayınçelerim var, karımın kardeşleri.
Buyurun, ayakta kalmayın, yorulmayın. Buyurun Mümin amca.
Benim karımın kardeşleri var, jandarma, polis orada.
Hı hı, hı hı.
Ee, kız kardeşim var, elli sene önce gitti oraya.
elli sene mi?
elli senelik orada Türkiye'de. Demek kırk dörtten daha kırk ikilerden. elli ikiden. elli üç elli dörtten orada benim kız kardeşim var. Kayınçelerim var. Kendi kızım var Çorlu'da.
Kızınız mı?
Kızım. Benim kızım var Çorlu'da Emine.
Emine'yi, kızınızı özlüyor musunuz?
Özlerim, özlenmez mi hiç? Kan, kandan, can, kan nerede var can çeker orayı. Özlerim tabii. Ya. Hepsini özlerim. Kızımı da özlerim, çocuğumu da. Ay üç tane gene şimdi buradan ne götürdü torunlarım var. Bu son ufak çocuğum de bir senelik. Onları gene hepten çok özlerim. Çok. Ay Paşa hep onlar açan gitti buradan ne kadar ağladım çok. O kadar zorla götürdüler. Kıyamadım. Çok. Onları hep kolumda bakardım. Gezdiririm, dükkana götürürüm, onu alırım, bunu alırım. Baktım onları. Ya gittiler. Şimdi ama alıştırdık işi. Bir kat evciyez yapmışlar orada. Evine çıktı çocuğum. Çok selamlar ederim cümlesine. Ayrıca ayrıca. Ne hamile bir kadın var. Onun da karnında varsa ona da sevgiyle, saygıyla selam ederim. E şimdi çocuklarım var orada. Çocuklarıma da ederim. Kayınçelerim var, kayınpederlerim var. Cümlesine selam ederim. Kızım da var orada. Kızıma da selam ederim.
E, kızımın adı Emine. E, selam ettiğim halde ona iki söz şarkı söyleyivereyim. Da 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 var güderim, da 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 var güderim, Emine'me selam ederim, Emine'me selam ederim. Eminem de selamımı almaz, alırım başımı giderim, alırım başımı giderim. Eminem, Eminem, Çakır Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem. Da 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 var hellidir, da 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 var ellidir, Eminem de gözlerinden bellidir, Eminem gözlerinden bellidir.
Eminem, Eminem, Çakır Eminem, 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 Çakır Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem.
Adedim halar gibi mavili mor derdim var dağlar gibi. Ha dedim halar gibi mavili mor derdim var dağlar gibi. Şen gönlüm madum olmuş mavili mor bozulan bağlar gibi. Şen gönlüm madum olmuş mavili mor bozulan bağlar gibi.
Leblebi koydum tasa mavili mor, doldurdum basa basa. Leblebi koydum tasa mavili mor, bastırdım basa basa. Güzeller güzelisin mavili mor, azıcık boyun kısa.
Çok sağ olasın Emin dede.
Cümlemiz sağ ol, çok yaşa, sağ ol.
Allah hacı da nasip etsin ahir ömrüne inşallah.
Amin. Amin cümlemizi, cümlemizi.
İnşallah. İnşallah.
Peşin size, sonra bana yanınızda.
<laughs> İnşallah.
Beni sakin edin.
İnşallah.
Eminem, Eminem, Çakır Eminem, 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 Çakır Eminem, gözlerinin altı çukur Eminem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.